Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ikinci el araba önerileri video serisinin beşinci videosunda karşınızdayım. Bu videoda önereceğim araçlar için belirlediğim kriterler şunlar arkadaşlar. Fiyat yüz yirmi bin lira civarında olması, yani artı eksi on bin lirayı koyuyorum tahmin edersiniz ki. Kilometre yüz seksen bin kilometre ve altı ve iki bin on yılı üstü modelleri tercih etmeye çalıştım. Arkadaşlar sizler de tahmin edersiniz ki bir önceki videomda da belirttim. yüz bin liraydı bir önceki videom. Bu videoda yüz yirmi bin lira için öneride bulunuyorum diyorum. Fakat sizlerin de bildiği gibi artı eksi on on beş bin lira bu fiyatlara koymamız gerekir. Çünkü e, aracın otomatik ya da işte manuel olması, değişeni parçası boyası olması, tramer kaydı ya da dizel benzinli olması bu fiyatlarda esneklik göstereceğini bilirsiniz. Bir de belirtmek istediğim bir durum var arkadaşlar. Önerilerde bulunduğumda tabii ki kanala ya da diğer sosyal medya hesaplarıma, TikTok, Instagram gibi hesaplarıma gelen yorumlar var arkadaşlar. Bu yorumlar şu şekilde: bazı araçların bu fiyatlar etmeyeceğini ya da daha düşük miktarlarda önerdiğim araçların kırk bin elli bin liralık önerdiğim araçlar var. Birinci videosu bu serinin. Oradaki araçların özellikle çok tepki çektiğini gördüm. Bu fiyatlar etmeyeceğini, E, gerek yok, işte piyasa neden bu kadar yüksek gibi bir <laughs> bu tarz yorumlar aldım. Sizlerin de iyi bildiği gibi, yani araç araştıran arkadaşlar çok iyi bilirler ki bunun için belirli siteler var, satış yapan siteler var. Benim bu fiyatları buradan aldığımı sizlerin de iyi kötü biliyor olması lazım. Piyasayı ne yazık ki ben belirlemiyorum. Belirleseydim fiyatlar böyle olmazdı, emin olun. Evet, o zaman başlayalım. İlk önereceğim araç Chevrolet Cruze. C sınıfı bir araç, iki bin on iki bin on üç yıllarındaki bir nokta altı benzinlisi tercih edilebilir. Fiat Egea. C segment bir araç, iki bin on yedi yılı ve üzeri bir nokta dört benzin, bir nokta üç ve bir nokta altı dizelleri tercih edilebilir. Bir sonraki Ford Fiesta. B segment bir araç, iki bin on beş ve üzeri modellerindeki bir nokta dört ve bir nokta beş dizelleri, bir nokta yirmi beş ve bir nokta dört benzinlileri yine tercih edebileceğiniz bir başka araçtır arkadaşlar. Ford Mondeo iki bin dokuz ve iki bin on modeli yüz yirmi bin liradan başlıyor arkadaşlar. Ford Focus C segment bir araç, iki bin on iki ve üstü bir nokta altı dizel, bir nokta altı benzinlisi yine önerebileceğim başka bir araç. Başka benim sevdiğim güzel bir araç daha Honda Civic arkadaşlar. C segment iki bin on iki iki bin on dört yılları arasında bir nokta altı benzinlisi gerçekten güzel bir araçtır. Hyundai i otuz C segment bir araç, iki bin on ve üzeri bir nokta altı benzinli ve bir nokta altı dizeli tercih edilebilir. Sıradaki araç Hyundai Elantra. C segment iki bin on bir iki bin on dört yılları arasında bir nokta altı benzinlisi tercih edilebilir. Hyundai Accent Blue ve Hyundai i yirmi iki bin on beş yılı ve üstündeki modelleri alınabilir arkadaşlar. Kia Ceed C segment bir araç iki bin on iki bin on iki yılları arasındaki bir nokta altı dizeli tercih edilebilir. Sıradaki araç Mazda üç C segment iki bin on iki bin on iki yılları arasında motor olarak bir nokta altı benzinli ve bir nokta altı dizelleri tercih edilebilir. Sırada Opel Corsa var. B segment bir araç iki bin on beş yılı ve üzerindeki bir nokta üç dizel, bir nokta iki ve bir nokta dört benzinlileri tercih edebilirsiniz. Opel Astra C segment iki bin on iki yılı ve üzerindeki bir nokta üç dizel ve bir nokta altı benzinlisi önerebileceğim başka bir araç. Opel Insignia. iki bin dokuz ve iki bin on iki yıllarındakilere bakabilirsiniz. E, fiyatları zaten yüz yirmi bin liradan başlıyor. Ve Peugeot üç yüz sekiz C segment bir araç iki bin on bir iki bin on dört yılları arasındaki bir nokta altı dizel ve bir nokta altı benzinlisi tercih edilebilir. Yine Peugeot'dan gidiyoruz. Peugeot üç yüz bir B segment bir araç iki bin on yedi ve üstündeki bir nokta altı dizelleri önerebileceğim bir başka araçtır. Renault Fluence C segment bir araç iki bin on beş ve üzerindeki bir nokta beş dizelleri tercih edebileceğimiz başka bir araçtır. Sıradaki araç Renault Megane. C segment bir araç iki bin on beş yılı ve üzerindeki bir nokta beş dizel ve bir nokta altı benzinlileri tercih edilebilir. Seat Ibiza B segment bir araç iki bin on beş yılı ve üzerindeki bir nokta iki ve bir nokta dört benzinlileri önerebileceğim başka bir araç. Sıradaki Seat Leon C segment bir araç iki bin on yılı ve üzerindeki bir nokta iki ve bir nokta dört benzinlisi, bir nokta altı dizeli tercih edilebilir. Yine güzel bir araç daha. Skoda Octavia C segment bir araç iki bin on yılı ve üzerindeki bir nokta altı benzinli ve bir nokta altı dizelleri tercih edilebilir. Toyota Auris C segment bir araç iki bin on yılı ve üzerindeki bir nokta üç ve bir nokta altı benzinlisi, bir nokta dört dizeli alınabilir arkadaşlar. Toyota Corolla C segment bir araç iki bin on iki yılı ve üzerindeki bir nokta üç ve bir nokta altı benzinlisi, bir nokta dört dizeli yine alınabilecek araçlardır. Sağlamlığıyla zaten kendini belli etmiş, kanıtlamış bir marka. Volvo. Volvo S kırk D segment bir araç iki bin on yılı ve üzerindeki bir nokta altı dizeline bakılabilir. Fakat yüz yirmi bin liradan başlıyor arkadaşlar. Volkswagen Polo B segment bir araç. Volkswagen Polo B segment bir araç iki bin on dört yılı ve üzerindeki bir nokta dört ve bir nokta altı dizel ve bir nokta dört benzinlisi bakabileceğiniz başka bir araç arkadaşlar. Volkswagen Golf C segment bir araç iki bin on yılı ve üzerindeki bir nokta altı dizel, bir nokta dört ve bir nokta altı benzinlisi yine tercih edilebilir diyorum. Yine son olarak önereceğim bir Volkswagen aracı Volkswagen Jetta. C segment bir araç iki bin on yılı ve üzerindeki ve bir nokta altı dizelleri tercih edilebilir.
Evet arkadaşlar, yüz yirmi bin liraya önerebileceğim araçlar bunlardır. Bunlardaki kriterlerimi videonun başında belirtmiştim. Tekrardan yinelemek istiyorum. yüz yirmi bin liraya yüz seksen bin kilometre altında ve iki bin on yılı üzerindeki araçlara bakmaya çalıştım. Tabi marka modelleri de belirlerken belirli kriterlerim oldu. Bu kriterler araç alım satımında biraz daha aktif olan araçlar, kullanım anlamında en çok kullanılan, tercih edilen araçlar ve daha sağlam olan araçları tercih etmeye çalıştım arkadaşlar. yüz yirmi bin lira civarında bu araçları bulabilirsiniz. Yalnız videoda da belirttiğim gibi Mondeo, Insignia ve Volvo S kırkı yüz yirmi bin liranın üstündeki tutarlarda bulma ihtimaliniz çok yüksek. Bu video serisinde sizlere araç önerilerinde bulunuyorum. Evet, sizler de zaten bu videoyu izlediğinize göre bununla ilgili bir sürü fikriniz olduğuna eminim. Benim bu videoları çekmekteki amacım, evet, hem öneride bulunmak hem de piyasadaki durumu az çok sizlere aktarabilmek. Hem de sizlere kolaylık olsun istedim arkadaşlar. Bir de belirtmek istediğim bir şey var. Şimdi e, araç alırken, bakarken herkes belli markalarda takılıp kalıyor bazen. Ama e, bir başkasının söylediği, bir başkasının önerdiği belki de daha farklı, daha cazip gelebilir diye ben bu önerileri o yüzden yapıyorum arkadaşlar. İkinci el araç fiyatları şu sıralar iki bin yirmi bir yılı için söylüyorum, belirtmek istiyorum tarihi fazlasıyla karışık. Evet arkadaşlar, ikinci el araba önerileri video serimin beşinci videosunun sonuna geldik. Arkadaşlar, sizlerin de önereceği başka araçlar varsa lütfen yorumlara yazın. İkinci el araç alacaklara yardımcı olabiliriz, öyle değil mi? Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E bir de like atıp abone olduğunuz için ekstra teşekkür ederim. Hoşça kalın.